Çok da bağırma, İstanbul'a gidiyorsun.
Yumurtacı var. İsmi Yumurtacı Bobby.
Sessiz sessiz. Apartmanda sessiz olun. Evet, şimdi check-in işlemlerini yaptıracağız bakalım.
Evet. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Kızlar, ne yapıyoruz burada? Ne yapıyoruz anne? Ha, benim güzel kızlarım ya. Benim kızlarımın ilk uçak, ilk uçuşu değil mi? Irmak, tabletler evde değil mi? Nasıl yani? Nerede tabletler?
Burada.
Nerede?
Bunun için.
Bakın şuradaki uçağa bineceğiz. Bak herkes şimdi evet o uçağa biniyoruz anneciğim. Irmak'la Derin. Nereye gidiyor? Hadi Irmak, hadi anneciğim. Irmak yavaş yavaş annem. Evet kızlar, şu anda uçağın içine biniyoruz anneciğim. Evet. Geç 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 geç, daha var anneciğim. İlerleyin. Derin, ne istiyorsunuz anneciğim şimdi? Ne istiyorsunuz?
Dolabında muhafaza edilmelidir.
Irmak, buraya bak anneciğim.
Uçuş esnasında şarja takılmamalıdır.
Evet.
Hasar görmesi,
Hostes ablalarımız. Evet, Azra ablanın evine gidiyoruz.
Şimdi.
Evet.
Ya çıkışta da gri arabaya mı alacağız?
Başınızın üzerindeki kapaklar açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. Böyle bir durumda en yakın maske
İstanbul'a inmemize 15 dakika kaldı. Derinle Irmak aşırı sıkıldı. Değil mi kızım? Evet, İstanbul'a geldik. Aşağı iniyor şu anda uçak. Irmak'la Derin çok sıkıldı. Evet, şu anda metrodayız. Kızlar çok sıkıldığı için metroda oynuyorlar kendilerine biraz. Evet. Galatasaray'ın stadyumunda görüyoruz şu anda. Değil mi aşkım? Stadyum değil mi burası?
Yuvamız, evimiz.
Evet, sonunda Azra ablalarına kavuştu benim kızlar.